Ayaklara bakın.
Anne! Anne!
İzlemedim.
Anne!
Anne. Anne.
Anne!
Anne. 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 Anne.
Ne oldu Lisa?
Uyumaya çalıştım ama uyuyamıyorum. Lütfen bana biraz süt getirebilir misin?
Anne. Anne niye bu kadar ciddi?
Umarım bu uyumanı sağlar. Al bakalım.
Al bakalım. <laughs>
Lisa, uyan artık. Okula geç kalacaksın.
Uyanamam anne, uyanamam.
Haydi okula. Sonra görüşürüz.
Anne git.
Anne!
Ya bir şey söyleyeyim, bunların niye hepsi böyle kanka? Niye bunların hepsi böyle bak? Evet Çetin, hoş geldiniz.
Yine mi? Ah, süt bitmiş. Lisa'nın uyuyamamasını ve okuldan geri kalmasını istemiyorum.
Ne demek süt bitmiş?
Lisa, neden uyumuyorsun?
Süt.
Yine uyuyamıyorum.
Bu akşam süt içmeden uyuyamaz mısın?
Denedim ama uyuyamıyorum.
Evde süt kalmamış. Ben gidip alayım.
Ne demek süt yok?
Hemen dönerim. Sakın korkma.
Kim o?
Aç kapıyı.
Lisa, benim. Kapıyı açar mısın? Karanlıkta anahtarları bulamıyorum. Odana git. Sütünü getireceğim.
Kan lan o.
İç.
İç.
Ama ben bunu içmek istemiyorum. Bu süt kırmızı.
İç.
Kız salak mısın sen ama? Bir iç. Tamam içiyorum. Hah şöyle.
Anne?
Anne.
Anne?
Tamam anam.
Aç kapıyı, ben geldim.
Korkuyorum. Kız hala yatakta yatıyor. Fark ettiniz mi? Girsene kapı açık.
Lisa. Neredesin Lisa?
Kim üzdü seni? Anan seni üzdü. Anan.
Lisa. Neredesin Lisa? Lisa. Lisa.
Anne!
Ne oldu Lisa? Neden bu kadar korktun?
Anne, odamda biri var ve bu kişi tıpkı sana benziyor.
Korkma Lisa, gel bakalım. Orada bir şey olmadığına eminim. Bak, burada kimse yok.
Aa yokmuş. Gidebilirim şimdi içeri, hiçbir şey olmamış gibi hayatıma devam edebilirim, değil mi?
Emin misin?
Evet. Yatma vaktin çoktan geçti. Hemen şimdi yatmalısın. Yarın okulun var.
Emin misin anne? Her yere baktın mı?
Bak, artık buradayım. Korkmana gerek yok. Gidip sütünü getireceğim ve uyumanı sağlayacak. Tamam mı?
Bu gece benimle uyur musun?
Peki, tamam.
<laughs> Allah'ın da versin doğru.
Al bakalım.
Kız hep üstüne döktün üstüne, hep üstüne döktün.
İyi geceler anne.
Onun gerçek annen olduğundan emin misin?
İyi geceler tatlım.
O kadar emin olma. Ben sana demiştim, öyle değil mi? Gerçek annen o değil. Gerçek annen o değil. Gerçek annen o değil. Gerçek annen o değil. Ay ay bir video. YouTube görüşürüz. Gerçek annen o değil.